Uzay mekiğiyim ben, dünya ile uzay istasyonları arasında astronot ve uzay aracı taşırım. Tekrar tekrar kullanılarak maliyeti azaltırım. Roket gibi uçar, uçak gibi inerim. Uydu yerleştirmek için geliştirildim. İlk uzay mekiği Columbia uzay mekiğidir. Gelelim uzay istasyonuna. Dünya yörüngesinde yüksek hızlarda dolanan, uzayda astronotlara ev sahipliği yapan, araştırma yapmak için kullanılan büyük uzay araçlarıdır istasyonlar. Tıpkı bir Lego gibidir kendisi. Parçaları roketle uzaya fırlatılan, tek tek birleştirirler parçaları uzayda bulunan astronotlar. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kuruldu Uluslararası Uzay İstasyonu. on altı ülke yapımına yardım etti. Futbol sahası kadar büyüklüktedir. Dünyadan çıplak gözle görülebilir. doksan dakikada dünyanın çevresinde döner. Çünkü en büyük istasyondur. İlkleri de unutmayalım tabii. İlk uzay istasyonu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yaptığı Salyut bir uzay istasyonudur.